Evet, selamlar herkese. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta sizlerle beraber Canva'yı inceleyeceğiz. Öğretmenlerin de çok iyi bildiği, kullandıkları falan bir iş ve hani basit tasarım işlerinde falan da gerçekten öncelerden beri etkili olan bir araç. Ama yakın zamanda büyük bir güncelleme getirdi Canva ve artık Canva bizim için web siteleri de kodlayabiliyor. Bugün sizlerle beraber Canva'ya bakacağız. Hazırsanız şimdi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz ve video hoşunuza giderse de bana destek olmak için bir like atarsanız sevinirim. Son videoma çok güzel tepki geldi. 90-100 tane abone geldi. Bu beni çok motive etti gerçekten. Umarım bu şekilde devam ederiz ve bu yıl en azından bir 3000 aboneyi falan görmüş olurum diyorum. Dilerseniz haydi şimdi videoya geçelim. Evet. Canva bildiğimiz Canva, hani bizim tasarımlar falan yaptığımız Canva. Burada benim önceki tasarımlarım da mevcut. Bu son yaptırdığım web sitesi tasarımım da burada bulunuyor. Canva'nın tasarımını değiştirdiler. Önceden bir şablon seçip üzerinden ilerleyebiliyorduk. Fakat artık ne oldu arkadaşlar? Bizim promptla işlem yapabileceğimiz güzel bir platform haline geldi. Burada 3 tane seçenek var. Biz yine istersek template'leri seçip buradan devam edebiliyoruz veya kendi tasarımlarımıza bakabiliyoruz. Burada Canva AI var. Canva AI'dan da dosya falan da zannedersem yükleyip buradan bir tasarım çıkarmaya çalışabiliriz. Bizim bugün yapacağımız şey Canva'ya kod yazdırmak olacak. Bakalım Firebase Studio'ya göre, işte ChatGPT'ye göre, Cursor'a göre, Lovable'a göre, Bolt'a göre Canva'nın performansı nasıl olacak? Canva'nın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Canva çok ucuz. Yani fiyatı aylık bazda 100 lira. Yıllık bazda da işte bu 840 liralara falan denk geliyor. Ama eğer siz tabii yıllık ödeme yaparsanız daha uygun paketlere falan da düşebiliyor. Liselerde falan bu zaten öğretmenlere bedava. Zannedersem bazı üniversitelere de ücretsiz olması gerekiyor diye biliyorum. Bu bir sponsorlu içerik değildir. Canva'yı tamamen kendim satın aldım ve deniyorum. Hani uzun zamandır da kullanıyordum. Yeni bir güncelleme geldi. Ucuz olduğu için de bakalım ucuz etin yahnisi nasıl oluyormuş. Onu bir birlikte görmek istiyorum sizlerle beraber. Şimdi burada Design for Me var. Create an Image var. Draft Doc var. Yani bir belge düzenleme, resim düzenleme, bir tasarım yapma ve bizim kullanacağımız da Code for Me var. Biz Code for Me'yi kullanacağız. Code for Me'de de burada bakın bizim için bir takım şeyler öneriyor aslında. Ama ben bunlara şey yapmayacağım. Şimdi Firebase Studio'da bizim yazdığımız bir hani site vardı hatırlarsanız. Burada ayrıca mikrofona tıklayarak, sesli konuşarak da komut girebiliyoruz. Web site aracına tıkladığım zaman buradaki dosya yükleme aracım kayboldu. Hadi hayırlısı. Şimdi hatırlarsanız ben bir portfolyo sitesi yaptırmıştım kişisel Firebase Studio'ya ve tasarım tam anlamıyla faciaydı. Hiç beğenmemiştik. Şimdi aynısını buna da bir gireceğiz. Bakalım bizim için daha güzel bir şey girecek mi? Ben promptumu yazayım. Sonrasında videoya devam edelim dilerseniz. Evet, şimdi promptumu girdim. Dedim ki ben bir freelancer yazılımcıyım. Yaptığım işleri yayınlayabileceğim bana kişisel bir portfolyo sitesi hazırlamak istiyorum dedim. Zaten Firebase Studio'da 3 aşağı 5 yukarı aynı promptu girmiştim. Şimdi bu promptu eğer büyütürsem ben biraz daha işte şu şu menüler olsun, şöyle şöyle şeyler olsun, renk paleti bu olsun falan. Zaten bunu yapar. Benim bir yapay zekadan beklediğim şey hani hiç bilmeyenlerin de bu işleri gerçekleştirebilmesi, daha az promptla daha iyi çıktılar verebilmesini bekleyebiliyorum. Yoksa çok fazla prompttan bir şeyler yapmak tabii ki bütün şeyler yapar. Yani bütün yapay zeka araçları onu zaten hemen hemen gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. Promptumu gönderiyorum ve bakalım ne yapacak. Şimdi bize şöyle bir tane arayüz hazırladı. İlk başlarda işte özellikleri falan çıkarmaya başladı. Bu arada şöyle bir şey var. Ben bunu ilk denemiştim. Yavaştı. Hani ben yavaş olduğunu düşünmüştüm. Ama gerçekten yazımına falan baktığın zaman gerçekten yavaş oluyor. Kendisi bize bir takım sorular sordu. Ben bu soruları bir cevaplayayım. Daha sonrasında devam edelim. Evet, şimdi bizden dedi ki hangi tür işleri sergileyeceksiniz? Ben dedim ki her türlü işimi sergileyeceğim bu sitede. Renk paletini nasıl belirleyeyim dedi. Sen belirle dedim. Ve burada da yine burayı da hangi bölümler olması gerektiğiyle alakalı sorduğu soruyu da sen belirle dedim. Ve burada şimdi artık Enter'a basarak cevabımızı gönderelim ve kodlama işlemini bizim için başlasın. Şimdi yazma işlemine başladı.
Şimdi bunun şöyle bir olay var. HTML yazıyor. Diğer gördüğünüz o Lovable'dı, Bolt'tu. Onlar React.js yazıyorlar. Dolayısıyla belli bir pattern altında yazıyorlar. Bu doğrudan HTML çıktısı veriyor. Ve verdiği HTML çıktısında şöyle bir şey var. Bütün dosyayı bir çıktıda veriyor. Yani işte CSS kodları bir yerde oluyor, JavaScript kodları bir yerde oluyor. Ve ben bunda denediğim zaman, ilk denememi gerçekleştirdiğimde ben bunda arkadaşlar kodları indiremedim. Bakalım nasıl olacak o işte. Belki güncellemişlerdir. Bundan 2-3 gün öncesinde ben bunu denemiştim. Bakalım, umarım güncellemişlerdir. Umarım bizi uğraştırmazlar. Takım aşağıda asılı kaldı. Bu arada sizler neler kullanıyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız veya kullanmamı, incelememi istediğiniz bir yapay zeka aracı var mı? Hani biz bunu kullanacağız ama işte fiyatından ötürü şey yapıyoruz, çekiniyoruz, alsak mı almasak mı, değer mi değmez mi dediğiniz, öyle düşündüğünüz eğer şeyler varsa, araçlar varsa sizin için bunları kontrol edebilirim. Alıp kullanabilirim, videosunu çekebilirim. Onları da yorumlara yazarsanız ya da benden beklediğiniz farklı videolar var mı? Onları da belirtirseniz ekstra mutlu olurum. Canva Code gördüğünüz gibi çok yavaş yazıyor. Belki hani bu aşamadan sonrasını hızlandırırım. Duruma göre bakacağız. Yani şu anda gördüğünüz gibi aşırı derecede yavaş bir kodlama gerçekleştiriyor. Hani ben buradan gerisini ya bir tık yavaş olduğunu size göstereceğim. Bir kısımlarını hızlandıracağım videonun. Hatta bu kısmını durduracağım. İşin daha da enteresan kısmını biraz sonra anlatacağım size. Yani işte ucuz etin yahnisini görün istedim sadece. Hani bir dezavantaj olarak. Yani bunu YouTube'da şey yapanlar çok fazla. İşte o arkadaşlar Canva değişti artık çok rahat yapabiliyorsunuz abi inanmıyorum vesaire falan. Ama işte işin gerçeklerini görün. Yani hani kesmeden etmeden ben size bunları göstereceğim işte. Ben de biliyorum sağdan soldan efekt çıkarmayı, kesmeyi, mesmeyi falan. Bu arada bu yavaş olmasının sebebi benim internet bağlantım değil arkadaşlar. Yani 100 megabit internetim var. Yani henüz bir fiber çekemedik ama diğer modellerde özellikle Gemini'lerde çok hızlı şekilde yazıyor. Ama bu modelde şu anda alıyoruz.
Evet, nihayet bitirdi arkadaşlar. Yaklaşık olarak ne kadar sürdü? Tahminimce 5 dakikadan biraz fazla bir zaman aldı ve bana şöyle standart bir tane tasarım yaptı. Diğer yaptırdığım önceki örnekte de benzer bir şey çıkarmıştı. Herhalde elinde böyle bir şablon var. Kendisine öğretilmiş. Bu şablonu şey yapıyor. Güzel tarafı şu, buraya CV indiri koymuş, iletişime geç butonlarını koymuş, iletişime geçi koymuş, projelerimi koymuş. Burada profil fotoğrafı yerleştireceğim bir alan koymuş. Burada böyle bir tane kod simgesi koymuş. Merhaba ben freelancer yazılımcıyım diye bir şey koymuş açıklamama binaen. Buraları kendisi zaten doldurmuş. Yukarıya bir tane menü yapmış. Turuncu ve şey bir renk paleti belirlemiş. Yaptığım hizmetlerimi koymuş. İşte mobil uygulama geliştirme vesaire falan diye veri tabanı yönetimi gibi bunları doldurmuş. Güzel. Projelere görsel üretememiş ama gördüğünüz gibi çok güzel bir kart yapısı yapmış. E-ticaret platformu gibi burayı da yine fikirsel anlamda çok güzel doldurmuş. Skill'leri buraya koymuş. Ben alan belirtmediğim için bütün alanlardan skill'ler koymuş. Ya ben bu skill olayını aslında portfolyolarda belirtilmesine çok doğru bakmıyorum ama genelde portfolyolarda oluyor. Sebebi de şu. Mesela şimdi bakın burada ne var? React var. Şimdi React'ı demiş ki %85 oranında biliyorum. Ya şimdi ben React'ı %85 oranında bildiğimi bilebilmem için tamamını birden hakim olmam gerekiyor. Hangi şeylerin olduğunu falan. Kime göre %85, kime göre %60? O değişkenlik gösteriyor. Sanki bana şey gibi geliyor. Birisi mesela şunu gördüğü zaman şey diyecekmiş gibi. Abi %85 biliyorsan artırsana diyecekmiş gibi geliyor. Burada da iletişim kutusu koymuş. Bu iletişim kutusunu gönderebiliyor muyuz? Gönderim aktif gibi. Deneyelim bakalım bir gönderebilecek miyiz mesela? Adım olsun. Hadi Muhammed Hakan PAPUCCU diyelim. E-posta adresimi şuradan bir tane seçeyim abi. Konu deneme diyelim bakalım. Şöyle bir tane bir şeyler sallayıp bir gönder diyelim bakalım. Ne yaptı? Formu temizledi. Peki mesaj gitti mi gitmedi mi? Geldi mi onu bilmiyoruz. Şimdi bakın buradaki sıkı şeylerden bir tanesi siteyi çok güzel gerçekten yaptı. Yani kullanılabilir. Yani böyle landing page tarzı işlerde yapılabilir. Şimdi backend olarak ne yaptı? Backend olarak bir şey yapmadığını tahmin ediyorum. Birincisi buranın arayüzüne arayüzünde bir sıkıntı var gibi. Sebebi de şu. Bakın ben buradan bunu çekip şey yapamıyorum. Bir türlü şurayı mesela kendi içinde oynatabiliyorum. Burayı kendi içinde oynatabiliyorum ama bu ekran genişliğini belirleyemiyorum hani mobile bakmak için falan. Şuna bastığın zaman farklı bir tasarım sayfasına atıyor bizi. Mesela bakın burada ne var işte? Website var, presentation var. Yani bunu slide olarak da alabiliyoruz. Bunu doküman olarak da alabiliyoruz. Website yaptığım zaman bir tane ayrı bir sayfaya atıyor. Doğru, tamam, burası güzel. Burada bu tasarım üstünde oynamalar gerçekleştirebiliyoruz ama şöyle bir sıkıntımız var bizim. Kodları görüntüleyemiyorum. Ya ben burada bunu büyüterek, evet belki şöyle biraz büyüttüğüm zaman şöyle bir aşağı doğru falan da kaydırarak, ki zaten o bile düzgün olmuyor. Aşağı doğru kaydırma da düzgün. Ha, bunun alt taraflarını bile düzgün ben görüntüleyemiyorum. Buradaki şeyleri belki böyle elle falan da değiştirebiliyorum ama hani oraya tıklayınca geldi. Mesela şuradaki mesajınız kısmı olsun, şuradaki başlık falan olsun, yazı tipi olsun, fontu olsun. Bunlarla tamam bize evet uğraşabiliyoruz, oynayabiliyoruz ama ben burada kodları görüntüleyemiyorum. Burada projeyi isimlendirebiliyorsunuz. Normal bir Canva paneli var. Preview'a basarsanız normal preview ekranında bu şekilde açıyor. Zaten Canva'nın eskiden de bir şeyi vardı. Hazır şablonlara geçirebiliyorduk web sitelerini. Onlarda da aynı şekilde şeyler vardı. Bir preview ekranı vardı. Publish website'a basarsanız bunu çok rahat bir şekilde yayınlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada hem Canva size bir alan adı verebiliyor. Ayrıca burada custom bir domain de ekleyebiliyorsunuz. Yani var olan bir domaininizin eğer ki DNS ayarlarını buraya yönlendirebilirseniz kendi domaininizde de bunu yayınlayabiliyorsunuz. Ama hala dediğim gibi ben buradaki bu projenin kodlarına erişemiyorum. Bu projenin üzerinde halen de değişiklik yapabilmekte sıkıntılar yaşıyorum kodsal anlamda. Onun için yani onu tekrardan şuradan gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi bakın bu proje versiyon 1 olarak girdi. Yaptığı değişiklikleri burada verdi. Şimdi bir tane değişiklik isteyelim. Mesela diyelim ki freelancer yazılımcı, sitede adım Muhammed Hakan PAPUCCU. Siteyi buna göre güncelle.
Gönder dedim. Ne yapmasını beklersiniz? İlgili alanlara ismi girmesini beklersiniz, değil mi? Bakın şimdi ne yapacak? Siteyi alıyor abi, en baştan kodlamaya başlıyor. Bütün oradaki şeyleri alıyor. Hani bütün siteyi baştan değiştirmeye başlıyor. Hani ChatGPT'nin ilk versiyonlarında bir kod yazdırdığınız zaman şey yapardınız ya. Size bütün kodu en baştan en baştan veriyor diyor. Veya mesela Lovable'da Bolt'un falan da ilk versiyonları zannedersem öyleydi. Bu da o şekilde yapıyor. Yani siz aynı yavaş döngüyü tekrardan bir 5 dakikada bu şekilde bekliyorsunuz maalesef ki. Ama tabii ki ben ne yapacağım? Beklemeyeceğim bu döngüyü. Videoyu burada durduracağım. Bitirdiği zaman devam edeceğiz. Evet, bitirdi arkadaşlar. Hemen hemen gene bir 5 dakika falan sürdü. Yani sadece şuraya bir tane isim yazması, şu aşağıya bir tane isim yazması. Yaklaşık olarak bütün siteyi baştan kodladığı için 5 dakika falan sürdü. Yani tam böyle sabır törpüsü bir şey. Onu size söyleyeyim bir kere. Çok bekletiyor, çok yavaş yapıyor. Dolayısıyla elde ettiğimiz çıktı da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu Canva Code'da. Yani son derece yavaş gerçekleştiriyor ama ucuz. Aynı zamanda backend kurma ihtimaliniz falan yok. Bunda sadece tasarım temelli bir şeyler gerçekleştirebilirsiniz. Kodu vermiyor. PNG olarak indirebiliyorsunuz. PDF olarak indirebiliyorsunuz. Hatta onları da size göstereyim ben. Bakın buradan website diye bir şeye gittiğiniz zaman, proje sayfasına gittiğinizde, bu arada bunun küçük olmasına kafayı takmayın. Şuradan bu büyütülebiliyor hani bu sayfa. Bu şey değil ama burasını bu arada M. Hakan Papuççu olarak güzel yazmış. Ben de öyle kısaltıyorum. Bakın burada şey var. Share'e bastığınız zaman download var. Şimdi download'da ne beklersiniz? Hani zip olarak kod dosyasını vermesini beklersiniz. Onlar da yok. Ya PDF olarak indirirsin diyor, JPEG olarak indirirsin, PNG olarak indirirsin, SVG olarak indirebilirsin diyor. Buradaki bütün o yapıyı, sayfaları falan. Ama kesinlikle şey falan bulunmuyor. Burada bu arada çeşitli böyle işte paylaşma şeyleri falan var. Yani website derseniz yine aynı şekilde şeye falan da gidebiliyorsunuz. Alan adı falan da alıp veya bağlayabiliyorsunuz. Ya çok çeşitli indirme şeyleri var. Ama dediğim gibi ben hani şeyi bir türlü mesela seçimi indir diye bir şey falan var. Paylaşma kısımları falan var. Embed edebiliyorsunuz buradaki şeyi. Sayfayı farklı bir siteye falan embedleyebiliyorsunuz. Normal diğer tasarımlar gibi. Ama ben hala burada yani kod indirme tarzında bir şey falan görebilmiş değilim. Bilmiyorum hani ben mi fark edemiyorum ya da farklı bir indirildiği kısım varsa sizler söylersiniz. Aynı zamanda bununla backend kurma, hani buna bir backend atayım, admin panel yapayım, iletişim formumu oradan alayım tarzı bir şey söylemeniz çok mümkün değil. Ama en azından basit Landing page usulü tasarımlarınızı bu şekilde ucuz yoldan işte gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kod tarafında ben açıkçası çok başarılı bulmadım. Belki ilerleyen zamanlarda şey yapar, düzeltirler ama en azından kod için kullanılmaz. Hani bütün şeyler prompttan bir şeyler oluşturma özelliğini getirdiği için Canva'da getirmiş gibi duruyor. Yani design tarafında belki başarılı olabilir ama maalesef ki şey tarafında ben çok başarılı bulduğumu söyleyemem arkadaşlar. Özetle Canva ile kod yazma, Canva ile web site oluşturma kısmı da bu şekildeydi. Farklı şeyler. Ben şimdi bu videonun kapağını bununla oluşturacağım ama videonun fazla uzamaması için de onu burada göstermeyeceğim. Sizler zaten burada Design for Me seçerek işte mesela social media deyip buradan şeyinizi format dediği şeyden YouTube thumbnail var mı? Var. Bunu buradan seçip promptunuzu girip tasarlamasını isteyebilirsiniz. Aynı zamanda burada görsel yükleme alanı da açık oluyor. İstediğiniz görseli de yükleyebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atarsanız çok mutlu etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda hala abone olmadıysanız ve kanalda gelecek görüyorsanız abone olabilirsiniz. Aynı zamanda da bunlar dışında da görüşlerinizi de yorumlarda yazarsanız bir hani bağlantı kurmuş oluruz. En azından bir etkileşimimiz olur. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.